Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet arkadaşlar, bakalım. Oh. Şimdi sanki bu kişide şöyle bir enerji var arkadaşlar. Evet ya, sen benim ruh eşimsin dediği bir sanki büyük bir uyanıştan geçiyor arkadaşlar. Şimdi bakın, geçmişiniz olsun ya da olmasın. Geçmişte bu kadar kıymetinizi bilememiş olabilir. Unuturum zannetmiştir, unutamadığının farkına varmıştır. Hayır, yeniyseniz, abi bir dakika ya, çok etkileniyorum dediği şu an için bir uyanıştan geçiyordur. Sanki böyle bir farkındalık yaşıyor gibi kendi içinde. Evet, sen benim ruh eşimsin. Evet, sana karşı konulmaz derin bir bağ hissediyorum. Belki sebebini bilmiyorum ama olduğunu biliyorum gibi sanki bir duygu durumu içerisinde arkadaşlar. Şöyle bir enerjisi var. Sanki farklı dünyaların insanısınız ya da şu anda farklı perspektiflerden hayata bakıyorsunuz, birbirinize bakıyorsunuz. Belki aranızda zıtlıklar var, belki anlaşamadığınız bir konu var ya da belki de çok farklı kültürdensiniz. Yeni de olsanız, eski de olsanız bunun senaryosu tabii ki durumunuza göre değişir. Ama bütün farklılıklara rağmen diyor ki evet, yani sen benim ruh eşimsin. Yani bu farklılıklar ruhumun senden daha farklı bir yöne gitmesine Katkı sağlamıyor. Bir şekilde dönüp dolaşıp yine atıyorum anlaşamazsak da kendimi sende buluyorum. Farklı kültürlerden gelsek de sende buluyorum. İlişkilere farklı bakış açılarımız olsa da sende buluyorum. Belki de bu zamana kadar hiç tipim olmayan bir insandın ama sende buluyorum dediği bir enerjisi var arkadaşlar. Burada zaman zaman siz farkında olun ya da olmayın, size karşı duygularını belli ettiğini zannettiği bir takım hareketlerde bulunuyor olabilir. Ya da en azından bunu düşünüyor. Nasıl belli etsem, ondan hoşlandığımı şeklinde. Kimileri Instagram'da vesaire imalı sözler paylaşıyordur. Aslında o laf sizedir ama siz belki de tam adını koyamıyorsunuzdur. Ya böyle yapıyor ya da bunu anlatmanın, göstermenin kendi kafasında yollarını arıyor gibi. Acaba gidip hoşlandığımı söylesem mi? Acaba gidip pişman olduğumu söylesem mi? Durumunuza göre. Sanki kafasında duygularını bir şekilde belli etmesi lazım. Fakat bunu acaba nasıl yapabilirle ilgili de bir yandan da düşünceler geçiyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Kimileri hayatınızda biri olduğunu düşünüyor olsa bile size karşı bir şeyler hissediyor. Evet diyor, onun hayatında biri var ama ben onu kafamdan çıkaramıyorum. Ay ne oluyor? Hem de bir tövbesi var bu kişinin. Zaten geçmişiniz olup size hata yaptıysa bunu sanki bir göstermek istiyor gibi. Sanki bunun yollarını kafasında arıyor, tartıyor, biçiyor gibi arkadaşlar. Ama hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa bu kişi sanki, nasıl söyleyeyim, sizinle burnu sürtmüş gibi arkadaşlar. Hatta belki de eski kendisinden vazgeçmeye bile hazır gibi. Eski bakış açıları, eski inançları. Evet, hayata böyle bakardım ama bu kişi beni değiştirdi gibi de sanki bir enerjide. Kupa yaveri.
Vallahi aranızda romantik bir iletişimin, tabii ki birazcık şansının ve kaderin de istemesi ve desteklemesiyle birlikte aslında yaşanmasını istiyor arkadaşlar. Sürpriz böyle iletişimler, işte küsseniz barışmanızı sağlayan iletişimler, şanslı bir konuşma ve devamının çok güzel bir şekilde geliyor olması. Çok böyle bir romantik konuşmalar, ilerlemeler, bunları istiyor gibi gözüküyor bu kişi sizinle. Evet bakın. İyimser kalabilmek istiyor ve güzel şeylerin olmasını umuyor sanki birlikte. İnşallah barışırız. İnşallah hayatında biri yoktur. İnşallah o da beni istiyordur. İnşallah bir şekilde flört etmeye başlayabiliriz. Böyle bir istekleri, umutları, bunu sağlayacak iletişimlerin olmasıyla ilgili beklentileri, umutları var gibi gözüküyor arkadaşlar. Bunun çıkacağını biliyordum, biliyor musunuz? Sanki bakın neden iyimser kalmak arkadaşlar? Şimdi burada ve kader çarkı var bakın. Bunun biraz şu an için imkan dahilinde olmadığına inanıyor olabilir. Zorlayıcı bir takım şartların olduğunu düşünüyor olabilir ya da duygularını anlatma konusunda ödü patlıyor olabilir bu kişinin. Yani tamam ona bugün duygularımı anlatacağım. Ay yok ya bir dakika biraz daha geçsin zaman. Panikle böyle bir kaçan hali olabilir. Ama güzel bir şeylerin olması. Hatta şöyle safça bir beklentisi olabilir arkadaşlar. Duygularımı anlatmak istiyorum ama bunu cesaret edemiyorum ama inşallah aramızda güzel şeyler olur. Ya da tam oraya kadar geliyor, atıyorum karşınıza dikiliyor, hop tekrar geri kaçıyor. Böyle bir enerjide. Bir paniği de yok değil yani. Ama dediğim gibi aranızda güzel şeylerin olmasını istiyor bu kişi arkadaşlar. Cehennemin kapıları. Bakın, cehennemin kapıları kapansın. Şu anda tırnak içerisinde bir cehennemin kapıları yaşadığınızı düşünüyor olabilir. Çünkü neden diyorum? İyimser kal diyor. Demek ki iyimser kalmamasına sebep olan bir ruh hali içerisinde bu kişi. Böyle bir öğüt verdiğine göre. Keşke barışsa, keşke hayatında biri olmasa, keşke yani şun olmasa bu olmasa, inanç farklılıkları olmasa. Bu cehennemin kapıları kapansa ve barışsak. Bunu isteyen ama biraz panik halinde bir hali var.
Bakın size bakınca uzak birini görüyor. Ya zaten uzaksınız ya da uzaklaşmışsınız gibi bir gözlemi olabilir sizinle ilgili. Belki de ülke dışı, şehir dışı, uzak mesafe ilişkisi de olabilir aranızda. Değnek Kralı kartıyla sizde böyle bir tutkulu, arzulu, kendine güvenen, ışığını asla söndürmek istemeyen ve onun peşinden giden, belki hayatla ilgili başka amaçları olduğu için de şu an için ondan uzak duran ya da bir seyahatte olan, belki işte hep gitmek istediği, görmek istediği yerlere seyahat gerçekleştiren, böyle bir cesur, neyi hak ettiğini bilen gibi gibi böyle bir ezik olmayan sanki bir kişi enerji görüyor sizde arkadaşlar. Ya da uzaksınız ama bakın sanki o bağımlılık, bir ilişkiler konusunda bağımlılık konusunda kendinizi koparmış birisiniz ona göre. Birlikte zaten geçmişiniz varsa o bağımlılığınızı sanki koparmış ve yolunuza güvenle ilerliyorsunuz gibi bir gözlem olabilir. Ya da hayır, hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa belki başkasından ayrıldığınızı şu an için hani boşta olmaya hani başladığınız yeni bir dönemde olduğunuzu düşünüyor olabilir. Kimileri de genel itibariyle hani kendisini bir ilişkiye bağlayacak, onun peşinden salya sümük ağlayacak bir karakterde olmadığınızı, güçlü ve bağımsız bir karakterde olduğunuzu düşünüyor olabilir arkadaşlar. Ya da işte eskisi kadar geçmişiniz varsa ona ilgi göstermediğiniz mesela. Bakın sanki ilişki konusunda böyle bir kaçan, uzak, kendini böyle göstermeyen, anlatabildim mi arkadaşlar? Belki kolay kolay kimseye inanmadığı için. Belki işte bir ilişkiye kendini bağlama konusunda kaçan ya da işte dediğim gibi geçmişiniz varsa geçmişte ona bağlıysanız artık sanki farklı bir yöne gitmiş, ondan kaçan, kaçınan bir enerjiniz olduğunu düşünüyor olabilir. Bakın sanki yoldur, valizler var. Bakın yoldaki ışık. Kendinize bir yol bulmuşsunuz. Gayet de yolunuzdan memnunsunuz, umutlusunuz. Kendinizi birine bağlamaktan ya da bu kişiye tekrar bağlamaktan, aşkından ölmekten vesaire vesaire kaçınan bir enerjiniz olduğunu düşünüyor. Kendinden emin bir şekilde.
Sizi stokluyor gibi bu kişi. Sizin hakkınızda çok büyük bir merakı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Değnek altılısı ve gözü kulağı sizin üstünüzde sanki bu kişinin. Bir hayranlığı olma ihtimali çok yüksek. Özellikle dış görünüş olarak da sizi çok beğenme ihtimali var gibi gözüküyor. Ya onun gözünde sahnede olan kişi sizsiniz ve sizi böyle bir stokluyor, gözlemliyor. Bu tarz bir enerjide. Kendine bu ilişkiyle ilgili güven duymasını sağlayacak olan bir ipucu arayışı içerisinde olabilir. Umarım sevgilisi yoktur. Umarım kimse onu almaz. Umarım o da beni istiyordur. Umarım bir şeyler olabilir aramızda. O da müsaittir. Bu güveni sağlayacak bir araştırma. Belli ki tam olarak bu güven yok şu an için. Kendine güven vesaire. O yüzden daha çok stoklamayı evet tercih ediyor olabilir. Kendini öne çıkarmakla ilgili, kendini size göstermekle ilgili. O yüzden stoklamayı tercih ediyor olabilir. Ha, bir kızgınlığı da var bu arada. Bakın yani biri etrafınızın kalabalık olduğunu düşünüyor olabilir. Popüler olduğunuzu düşünüyor olabilir. Başkaları da sizi kapacak korkusu içerisinde olabilir. Ki stokluyordur. İşte o gördüğü şeylerle ilgili yalan yanlış kendine göre çıkarımlara varıyordur. Kıskanç olabilir. Bakın arkadaşlar. İşte niye şunu giymiş, niye şununla konuşmuş, niye etrafı çok kalabalık diyenler olabilir. Stoklayıp stoklayıp kendi kendine gaza getirenler olabilir. Ama bakın, dedim ya onun gözünde siz varsınız diye arkadaşlar. Ona göre siz eşsizsiniz. Sizin bir benzeriniz yok. Belki hatta bu kişinin kendisi de belki de hayatında popüler ama etrafındaki insanlar onu tatmin etmiyor bir şekilde. Böyle bir durum içerisinde olabilir bu kişi. Ama dediğim gibi gün sonunda eşiniz, benzeriniz yok. Sizi stokluyor bu kişi sevgili arkadaşlar. Koşar adımlarla özellikle zaman zaman size gelmek ve tutkusal bir aranızda paylaşım olmasını çok istiyor gibi. Hatta biraz kaçamak yapmak, hatta biraz kuralları eğip bükmek, kendi kurallarını da aynı zamanda arkadaşlar belki de işte gururunu, egosunu, bütün bunlar. Çünkü değnek şövalyesiyle koşar adımlarla bakın size gelmek istiyor.
Ve Büyük Arkana Dünya kartı ile birlikte güzel olduğunuz, iyi olduğunuz, hoş olduğunuz, işte barıştığınız, ilişkiye başlayabildiğiniz, bir şeyler paylaşabildiğiniz bir durumu, bir sahneyi sizinle yaşamak istiyor bu kişi. Karşılıksız aşk. Arada şu an için özellikle sizde bir kılıç altılısı görüyordu ya, sanki o sizden o yeteri kadar enerji alamadığı, karşılıksız olduğu düşüncesinin geride kaldığı, tutkuların paylaşıldığı, onunla ilgilendiğiniz güzel bir enerjiye doğru sanki gitmek istiyor gibi arkadaşlar. Bakın, gizli randevu kartı ile beraber. Hatta zaman zaman burada sizden gelen bu karşılıksız aşk duygusunu yüzünden sizi kafasından çıkarmaya çalışıyor olsa bile bunu başaramıyor olabilir. Bunu başkalarıyla belki de doldurmaya çalışıyor olsa bile bunu beceremiyor olabilir arkadaşlar. Bunlar yüzeysel enerjiler olabilir. Tam anlamıyla sizle yaşamak istediği ama şu an için sahip olamadığı boşluğu dolduramıyor olabilir. Biraz böyle bir kendi kafasını dağıtmak adına, belki de sizi unutmak adına, kendini tatmin etmek adına herhangi bir şekilde kendisini tatmin edecek şeylere başvuranlar olabilir ama bu çünkü şöyle bir enerji oluyor dediğim gibi sizden, ama bunu tam olarak doldurabildiğini düşünmüyorum. Bakın, çünkü hayallerinde siz varsınız. Hatta hayallerinde de sizinle gizli gizli buluşuyor olabilir arkadaşlar. Bunu size söylememeyi evet şu an için tercih ediyor olabilir ama hayallerinde gizli gizli birlikte olduğunuz, tutkusal paylaşımlar içerisinde olduğunuz fantezileri olabilir bu kişinin sizinle ilgili. Bunu şu an için gizli tutmayı tercih ediyor olabilir. Hatta istemem yan cebime koy modunda takılıyor olabilir ama bu hayalleri ve fantezileri olduğu gerçeğini değiştirmez. Devam edelim. Şuralardan alalım. Değnek dörtlüsü kartı derin bir ikiz alev bağlantısı hissettiğini de söyleyebiliriz. Bu kişinin de etrafı kalabalık olabilir arkadaşlar. Belli bir takım düzenler içerisinde tabii ki olabilir. Büyük Arkana Adalet kartı ile beraber hemen diğer kartımıza da bakalım. Gerçekten onu bağlayan şu an için bir takım verilmiş sözler içerisinde olabilir. Kurtulamadığı bir ya da bırakamadığı bir düzen olabilir arkadaşlar. Ayrı ülkedeki işi, belki de hayatındaki başka bir partner, belki de ailesine aşırı bağımlılık ve bunları da bir yandan da tam olarak da bırakamıyor gibi gözüküyor baktığınız zaman karşınızdaki kişi. Özellikle böyle bağlayıcı enerjiler içerisinde olanlar olabilir.
Evet bakın. Eski sevgilini serbest bırak ve geçmiş yaşam. Bu kişiyle eğer birlikte bir geçmişiniz varsa arkadaşlar, bu kişi sizi kafasından çıkaramıyor. Hali hazırda hala bu bağı çok kuvvetli bir şekilde hissediyor gibi ki ağırlıklı enerjinin bu olduğunu düşünüyorum. Ya başlamadan biten ya da bitmiş bir enerjiniz var. Ya da hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa bu kişinin şu an için kendini öncelikle bırakması gereken şeyler var ama bir türlü bırakamıyor. O yüzden ya mecburiyetler, verilmiş sözler vesaire vesaire. Dolayısıyla bütün bu enerjilerle birlikte arkadaşlar kendince öncelikle aklını çalıştırarak duygulardan ziyade, heveslerden ziyade, tutkulardan ziyade zekasıyla bir şekilde hareket etmeye çalıştığı bir süreçten geçiyor olabilir. Sizinle ilgili hayallerini belki de şu an için gizli tuttu. Çünkü bu bir tutku, bu bir duygu ve özellikle kararlarını şu an için yapması gereken akıl, mantık ve strateji doğrultusunda sizinle ilgili alması gerektiğini inanıyor olabilir. Dediğim gibi birlikte geçmişiniz varsa hala sizi kafasından çıkaramamış olabilir fakat yine de akıllıca hareket etmeye çalışıyor. Hayır, hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa bu kişinin geçmişten gelen halletmesi gereken önce bir şeyler var. Buralarla ilgili tam bir kurtuluş enerjisini tam olarak gerçekleştirememiş olabilir. Dolayısıyla o yüzden sizinle ilgili durumunu da yine zeka çerçevesinde almaya çalışıyor olabilir kararlarını sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.